Şaka yaptım.
He?
Video çekerim de merhaba abi. Merhaba. Abi ne yapıyorsun? <laughs> Abi şuraya çıkarsana. Şefsin ya.
Gel hadi dışarı.
Gel. Komutan diyor oğlum.
Hadi dışarı gel. Ben inerken kapalı demedin mi bana?
Abi. Yok.
Nasıl yok?
Yok abi, her şeyi çektim ben.
Her şeyi gördüm Fatma.
Her şey.
<laughs>
<laughs> Kola çitlek aldım ya.
Beni bindirsene.
Gel vallahi. Sen sür, ben ona bineyim.
17 ACB 418 çek sağ.
Sağ. Sağdayım zaten.
Nereye gidiyor?
Eve.
Nereye gidiyor?
Eve eve. Abi. Abi.
Beklemede kal.
Abi zaten sağdayım, kurban olayım.
Beklemede kal.
<laughs> Sağ çekiyor. Ulan zaten sağdayım, nasıl?